Merhaba arkadaşlar, ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Subway Surfers'ın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son bakın. E, bu üç karakteri almıştım. Bugün Ninja ve Tasha ile oynayacağım. Evet. Hazırsanız başlıyorum. Şimdi Ninja'yı aldım. Ninja'dan da bu üç görevi halletmem lazım. Allah be. Yazık oldu. Evet. Burada bir bırakayım. Ve tamamdır iş. Şimdi Tasha'yı alalım. Evet, şunları da almayı unutmuştum.
Evet bakın bir sonraki görevlerim bu. Evet. Bunu yaptım diye kabul ediyorum. Neyse bunu da yaptım diye kabul ediyorum. Evet. Neyse. Burada da bitiriyorum seviyeyi. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümümüzde bakın. Frank ve King'i alacağım. Evet sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Barış Türkü ve Gameplays ve Buğra Pro Player adlı o iki kanala da abone olursanız sevinirim. Ayrıca Adana'daki Skywalker Videos, Darth Vader, Lego Star Skills ve Spider-Man Saga adlı dört kanalı da abone olursanız sevinirim. Videoma like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorum da yapmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.